Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olup siz de ailemize katılıp her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basarak ve yorum yazarak bana destek olmayı unutmayın. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben şöyle zürafamı çekip bir ön hazırlık yaptım. Sizinle birlikte de modelimizin yapımına başlayalım. Bu arada şuradaki fazla olan ipimi hemen alayım. İpimi hemen bakın buradan çift düğüm atarak sabitleyeceğim. Biraz daha yakınlaştırayım, daha net görünsün. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar fazla olan ipimi alacağım. Eğer siz polyester iple yapıyorsanız ipinizi sağdan düğümleyip üstünde yürüterek yapın arkadaşlar. Onlar açılma yapabiliyor. Ben suni ipek kullandığım için bu şekilde direkt kesiyorum. Birazdan neyden bahsettiğimi daha ayrıntılı anlatayım göstererek, eğer ilk defa izleyenler varsa onu da göstermiş olayım. Bu şekilde sinek kanadı yaparak modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Bakın üçüncü kere çıktım. Ve şimdi ipimi şöyle buraya indireceğim. Bu şekilde. Çayırlarımı böyle yürüteceğim arkadaşlar. Arada bir tane zürafa boşluk bırakıyorum. Ondan sonra aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar göstereyim. Bir pırpır yapıyoruz. Üstüne çıkıyoruz.
Bakın şöyle üst kısmından şuradan tutuyorum. Ve bakın dibe geldiğimde direkt düğümü çekmiyorum arkadaşlar. Önce bir bakın. İstediğiniz boya geldiyse ondan sonra düğümünüzü sıklaştırın. Özellikle düğüm buraya yaklaştığında hızımızı hemen düşürüyoruz. Bakın. Düğüm dibe doğru geldiğinde ipi önce hızlı çekiyorum. Sonra buraya geldiğimde yavaşlıyorum. Düğüm atacağım anda elimi yavaşlatıyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Sonra bir sonrakine iniş yapıyoruz. 1, 2, 3. Yani şuralarda 3 tane düğüm oluyor. Bakın sonra da buradakine ipimi şöyle tutarak indiriyorum. Çayırımı bu şekilde tamamlayacağım. Sonra çiçeğimizin alt kısmını oluşturacağız. Şimdi aynı işlemleri tekrar edeceğim için kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size örnek göstermek için şu kadar yaptım. Modeli görebilmeniz için yeterli olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zürafamızı yaptık. Son dördünü kullanacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde sondan dördüncünün içine bu şekilde bir köprü atıyorum. Sonra bunun üstüne 1, 2 ve 3. Bu şekilde 3 tane zürafa yaptım. Şimdi de bunun içine bu şekilde bir köprü oluşturuyorum. Şimdi burada ipimi keseceğim arkadaşlar. Evet hanımlar, ben tekrar ipimi düğümledim. Eğer sizin ipiniz kısa kalmadıysa aynı şekilde devam edebilirsiniz. Ben ipim kısaldığı için kestim. Şimdi devam ediyorum. Hemen bu yuvanın içine düğümledim ipimi. Ve buraya şimdi ilk başta sinek kanadı oluşturacağım. Üstünden tutarak ipimi aşağı indiriyorum. Bunda da arkadaşlar yanında 4 tane düğüm olacak şekilde yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Şurası yani. Ve tekrar son kez ipimi aşağı indiriyorum.
Sonra da bakın şimdi sinek kanadını bu tarafa gelecek şekilde yapacağız arkadaşlar. Yani biri bu tarafa bakacak, biri bu tarafa. O yüzden şu şekilde elimde ters çeviriyorum. Ve ipimi şu tarafa direkt atıyorum. Bakın en soluna. İpimi buraya aldım direkt. Sonra bakın tekrar buraya bir pırpır ve üstüne tekrar çıkıyorum. Tekrar üstünden tutup aşağıya ve tekrar üstüne çıkıyorum. Aynı işlemleri tekrar edeceğim. Bu tarafa da bir tane yaprak yapacağım. Video uzamasın. Şundan bir tane daha yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın yeşil olan kısmının hepsini tamamladım. Şimdi de hemen şuradan ipimi sabitleyeceğim. Bakın ilk başta buraya ipimi sabitledim. Sonra buraya şöyle bir yuva oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar şuradaki fazla ipimi de alayım. Kameramı biraz daha yakınlaştırayım ve sabitleyeyim, daha net görünsün. Şimdi yuvamın içine hemen battım, düğümümü attım ve ipi şöyle en sol tarafa doğru çekip o şekilde düğümlüyorum. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi buranın içine şöyle bir pırpır yapıyorum. Bakın biraz böyle büyükçe bir pırpır. Sonra bu pırpırın içine geri dönüyorum. Ve buraya ilk önce iki tane zürafa yapıyoruz. Sonra bunun içine geri dönüyorum.
Şimdi bunun içine artırma tekniği ile 3 tane yapacağım arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 zürafa yaptım. Başa dönüyorum. Tekrar 2 yapıyorum arkadaşlar. Daha fazla artırmıyoruz. Ve sonra onun üzerine bir tane yapacağım. Bakın bu şekilde bir tane yaptım. Ve şimdi ipimi buradan aşağı indiriyorum. Şurayı ayarlayalım, büzülme olmasın. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde bir pırpır, şöyle büyükçe bir pırpır yapıyoruz. Tekrar bunun üstüne çıkıyorum. Ve tekrar buraya bakın. 1 ve 2 zürafa. Sonra bunun üstüne geri dönüp 3'e artırma yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Tekrar bunu 2'ye düşüreceğim. Bu arada arkadaşlar bana Facebook'ta da Zarif Oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Oradan yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa fotoğraflarını yollayabilirsiniz veya öğrenmek istedikleriniz varsa da aşağıdaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ayrıca görüşlerinizi, beğenilerinizi, eleştirilerinizi, sorularınızı aşağıdaki yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basarak emeğime destek olmayı unutmayın.
Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yanına ekleyeceklerimi de yapayım. Aynı işlemi tekrar edeceğim. Videomuz uzamasın. Hemen yapıp tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın mavi olan kısmını bu şekilde tamamladım. Şimdi de şuradaki üst zürafanın içine, yani en üsttekinin içine ipimi sabitliyorum. Ve ipimi kesiyorum. Şimdi bu zürafanın içini kullanarak ilk önce pırpırımı yapıyorum. Sonra yanına bir pırpır daha ve tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi arkadaşlar biraz yakınlaştıralım şöyle. Şimdi bakın, bu pırpırların hepsini iğneme alıyorum ve elimde şöyle bakın hafif sola doğru yatırıp bir düğüm atıyorum. Ve bunun içine böyle küçük bir şekilde pırpırlarımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar ip kes ip bağlı olmasın diye ipimi şimdi bu aşamada kesmiyorum. Bir sonrakine atlama yapıyorum. Tekrar aynı işlemi tekrar edeceğim. Hemen bir kez daha göstereyim. İlk önce 3 tane pırpır yapıyorum. Sonra pırpırlarımı bakın hepsini bu şekilde iğnemin içinden geçiriyorum ve bir düğüm atıyorum. Sonra bunların içine 3 tane pırpır yapıyorum.
Çift düğüm atıyorum çünkü işim bitince keseceğim bunları arkadaşlar. Şimdi şuna da aynısından yapayım ve bir sonraki aşamaya geçelim. Şimdi bakın bunu da tamamladım ve iplerimi bu aşamada kesiyorum arkadaşlar. Çalışırken böyle aynı iple devam edecekseniz hiç kesmeden böyle atlaya atlaya yapın. Sonra kesin iplerinizi derim. Çünkü sürekli kes bağla, kes tekrar bağla uğraşmamış olursunuz. Şimdi arkadaşlar bunları da tamamladıktan sonra şimdi şuraya güzel bir fiyonk oturtturacağız. Hemen fiyonkumuzu da yapalım. Şimdi şöyle bir çatallı iğne kullanıyorum. İpimi şuradan tutuyorum. Sonra sarmaya başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12'ye geldiğimde ipimi bakın şöyle alttan geçiriyorum iğnemi ve buraya çift düğüm atacağım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde de çekiyorum. İpim kısaldığı için de iğneden çıkardım. Bakın burayı tutarak elimde şöyle düğümü ortaya alayım. Bu şekilde fiyonkumuzu oluşturduk. Şimdi şuradaki fazla olan ipimi alıyorum. Tekrar ipimi iğneye takacağım. Şimdi arkadaşlar bakın bunu buradan çıkarıyorum. Bu şekilde düzgün bir fiyonk elde etmiş olduk. Eğer fiyonk yapamıyorum diyorsanız anlattığım şekilde baştan izleyerek tüm aşamaları dikkatlice takip ederek tekrar deneyin derim. Çünkü yapımı gerçekten kolay. Dikkatlice izleyince yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, yaptığımız çiçeği elimizde arkaya yatırdık ve bunu buraya yerleştiriyoruz. Sonra da bakın buradan sıkıca düğüm atacağım.
Bakın buraya oturmuş oldu. Şimdi de arkadaşlar bitmiş haliyle ve fiyat bilgisi ile geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-80 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Bunlar benim kendi nacizane görüşümdür. Herkesin fikrine de saygı duyuyorum. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.